Aklınızda bulunsun, bir gün lazım olur. Denizaltılar, suyun altında aynı bir uçağın havada yaptığı gibi hareket eder. Uçaklar kaldırma kuvveti kullanarak havada yükselirken, denizaltılar ise yüzdürme kuvvetini kontrol ederek suyun altında kalır veya su yüzeyine çıkar. Peki bunu nasıl yapar? Denizaltıların içinde balast tankları bulunur. Yüzeye çıkmak istediklerinde bu tankları suyla doldurarak batarlar. Tam tersi, yüzeye çıkmak istediklerinde tanklardaki suyu boşaltıp yerini havayla doldururlar. Bu basit ama etkili yöntem, denizaltının sudaki ağırlığını değiştirir ve böylece aşağı yukarı hareket etmesini sağlar. Uçağın kaldırma kuvveti gibi, denizaltının da yüzdürme kuvvetiyle oynayarak su altında sessiz ve görünmez bir şekilde hareket edebilmesi gerçekten büyüleyici. Gövdesi, devasa basınca dayanıklı çelik ve titanyumdan yapılır. Nükleer enerji sayesinde aylarca su altında kalabilir. G P S yerine sonarlar ve özel navigasyon sistemleri kullanır. Modern periskoplar video kaydı yapabilir ve hedefleri izleyebilir. Balast tankları sayesinde batar ve yüzeye çıkar. İçerideki hava sürekli olarak temizlenir. Su altında neredeyse hiç ses çıkarmaz, bu da onu gizli yapar. Suyun altında iletişim için çok düşük frekanslı dalgalar kullanır. Hem askeri operasyonlar hem de okyanus araştırmaları için kullanılır. Mürettebatın biyolojik saati, içerideki yapay ışıklarla korunur. Sonuç olarak, denizaltılar, aerodinamik prensiplerini su altında uygulayan, sessiz ve gizemli mühendislik harikalarıdır.